BirliK GaminG'den arkadaşlar, bu sizlerle Minecraft Sky Wars arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bu arada bugün çok önemli bir duyurum olacak. Siz de beğenirsiniz tabi, kesin. Yani sizin istediğiniz bir şey. Onu da artık video sonunda değerlendiririm ve o videoda video şey olacak. O videoda da bir arkadaşım olacak. Onu da tahmin edin artık. Şu an aklımda iki kişi var ama bilmiyorum artık kim gelirse. Şuradan geliyor alttaki chest'e. Şöyle bakalım neler var. Güzel şeyler var. Evet. O kadar da güzel olmasa var. Bunu alalım. Bu arada arkadaşlar bunda çok bayağı bir hack oluyor. Haberiniz olsun. Bayağı bayağı hack oluyor yani. Çok da sinir oluyorum onlar arkadaşlar. Adam geliyor. Sağ tık, sadece sağ tık yapıyor. Kilo arayı bir açıyor. Çat çat çat. Tamam. Öldük. Yaptıkları şey ya. Onu da atalım arkadaşlar. Evet. Çok güzel attık adamı. Bu arada burada da bir şey yok ya. Chest'te de bakmışım. Bakmışız. Evet arkadaşlar ben sorun çıktı. Evet arkadaşlar geldim. Bakalım burada adam yok. Biz de şöyle gidelim. Bana uygun olarak burası. Şöyle çıkalım yukarı. Evet. Şuradaki chest'e sömürelim. Bir tek golden apple falan filan alacağım. Başka alacağım şey yok. Ok falan işte. Burası da ayrıymış ya. Şimdi hiç gitmek istemiyorum ama. Burada adam var mı? Burada arkadaşlar bir de bayağı bir hack oluyor. Bilginiz olsun. Benim durumum iyi ya. Bir şey aramıyorum.
Ben bugün yani Perşembe günü videoyu atarsam yani yarın introm oluyor. Şöyle yukarıdan bakma çağıyla 4 tane şöyle adalardan var. Hepsi de ayrı ayrı. Ortaya gitsek mi acaba? Aa, ortaya yol varmış ya, gidelim. Şöyle yiyelim yemeğimizi. Golden Apple'ı da götürelim. Şöyle. Şöyle. Şurada zaten yol varmış. Şöyle şöyle arkamıza duvar örelim arkadaşlar. Adamlar ok atarsa düşmeyelim diye. Tek şeyim o. Şu yukarıda adam. Şu adam şuraya gelse atacağım onu. Adamı attık. Şimdi ne geldi? Şöyle çıkalım biz de. Şöyle atalım yine. Adam yok galiba. Yani. Şuna team yapalım. Şöyle yukarı çıkalım arkadaşlar. Adamlar ne kadar atsa da yaramayacak. 3 kişi kaldı zaten, onlar ve ben. Şu Golden Apple'ı da yiyelim. O kadar Golden Apple'ımız da yok. Öbür adam nerede?
Bilmiyorum nerede olduğunu. O adam artık ne yapmaya çalışıyorsa pek anlamış değilim. Dediğim gibi arkadaşlar, yarın intro olacak tabii Perşembe günü atabilirsem. Eğer Cuma günü atabilirsem Cuma günü intro olacak. Bu hafta <clears throat> adam çıktı galiba karaya. Evet. Zaten karadaydı da. Adam şurada. Adamlar ikisi team mi yoksa? Team'de mi? Oh, team değiller arkadaşlar. Bir clean up atsam mı diyor. Şöyle adama bir şey yaptık, saldırı yaptık arkadaşlar. Adama da ne oldu bilmiyorum. İnterneti yavaş galiba. Abi ne oldu? Anlamış değilim. Evet arkadaşlar, şeyi de söyleyeyim. Yakında modlu Survivor çekeceğim. Aslında çekmeyecektim. Çekeceğim. Karar verdim. Maalesef hangi modlu Survivor çekeceğim bilmiyorum. Hangi modu çekeceğim bilmiyorum. Artık yorumlarda da belirtir misiniz? Veyahut da Skype'ında arayarak söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Yanında bir de Furkan Aga, yani oyundaki ismiyle o. Gerçek ismi Atomik Oyun arkadaşlar. O da olabilir. Yanında. O da bana yanında arkadaşlık edebilir. Eşlik. Eşlik demiyorum, yanlış anlarsınız. Yani bir de Bedo Gaming yeni kanalı oldu artık. O yeni kanalını bilmiyorum artık. Neyse. Öğrenirim. Onlar da abone olmayı unutmayın. <clears throat> Bu arada arkadaşlar Mobile Game gerçek aslında ismi olmasını istiyordu. Ama ismini değiştiremiyor. Gerçek adı Ali Akıncı, resimsiz. Onunla da mobilden şey çekeceğiz arkadaşlar. Yani onun da kanalına abone olun. Benim de ben bir tane video çektik onunla Survivor'a başladık arkadaşlar. O yani.
Böyle bir duyuru da arkadaşlar. Yorumlarda lütfen belirtirsiniz. Memnun olurum. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Ve abone olmayı unutmayın. Bir de arkadaşlar like atmayı unutmayın. Lütfen like atın ve abone olun. Bye bye.